Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rusya Krallık serimize devam ediyoruz. Uzun bir süredir video gelemiyor. Bundan sonra videolar tam gaz devam devam gelecek. Sınırımızı geçelim. Tur geçişi hızlı bayağı. Burada hızlı mı geçiyoruz biz? Sanırım savaş ilan edecektik en son bu devlete. Bunun müttefiği burada. Sonra şöyle yapalım. Orduları ikiye bölelim böyle. Orduları ikiye böle böle yeter diye umuyorum. Buradan da normal ben kendim ordu basacağım. Bir şey olursa ordu basarız. Zaten yeterince paramız var. İmparatorluğu gene bizimle arayı bozmuş. İmparatorluğu niye hala bozuyor çözemedi. Eksi doksan sekizlik bir ilişkimiz var. Hatta gel saldırmaz paktı imzalıyorum kabul ederse. Avusturya Macaristan'da benim en acil şekilde ittifak olmam lazım. Yoksa Rus İmparatorluğu gelir benim içimden geçer. Evet, savaşımı ilan edeyim mi? Yok, yok. Evet, savaşımı ilan ettim. Doğru mu savaş ilan ettim? Doğru. Aa, doğru ya, adamı savaş ilan etmesi lazım. Unuttum ya. Şöyle hızlandırmamızı yapalım. Evet, çok iyi bir başlangıç yaptık. Bir başlangıca göre hızlıca ilerliyoruz şimdilik. Oradan iyi bir ordu geldi. Oradan bir müdahale ederiz. Hmm. Buradan gerçekten çok büyük bir ordu geldi. Hiç beklemiyordum ben öyle bir ordu sayısı. Şu an ordular orayı kuşattılar. yedi bin askeri de oraya saldırdı. Burayı yollayayım, bunu buraya, bunu buraya. Şu anda da böyle bir kısmını, kısmını böyle. Herhalde yeter böyle. Tam köşe sıkıştı diyebiliriz yani. Bundan sonra köşeye sıkışacak. Bundan sonra son Birleşik Krallık'la savaşacağız sanırım. Adamlar bir köşeye sıkışamadı gitti ya. Ha, bunlar sürekli kaçacak bir yer buluyor. Vallahi gider. Sabaha kadar işimiz var arkadaşlar. Neyse ben hemen şöyle yollayayım askerleri. Belki video on beş dakikalık olacak. Telefonumun yeri azaldı. Bir tık çaktırmayın. <clears throat> Çok güzel. Bu video on beş dakika falan olacak zaten. Bir de boş yapma Topraklarını alalım. Alman İmparatorluğu'nu formlayacak topraklara hemen hemen ulaştık. Hangi topraklar lazım? Evet. Asıl bir savaş geliyor. Şimdi biz burayı alacağız. Bir süre durmamız lazım. Bir süre dayanmamız lazım. Kim savaş etti bu? Arkadaşlar Ruslar bizim yanımızda. Fazla saldırganlık katmayacağız. Çünkü önce bizim basımız savaş ilan etti ona. Hayır, ikisi tek yerde toplansın. Reddedeceğim. Çünkü önce savaşacağım. Ona Oo, benim topraklarıma geliyor. Direkt ittifaklıktan kovalım. İttifaklıktan ayrıldım. E, orduları denize gitti. İlişkimiz berbatmış. Bana her an savaştan edebilir. Ordularımı acil hazırlamam lazım. Ben zaten sadece bir süre savunma yapacağım. Yanlışlıkla vergiler mallarını ayır, ayarıyla oynamadım değil mi? Evet. Vergiyi arttıralım. Asimilasyon işlemlerini hemen yapalım. Hı. Asimilasyon... Oo, benden direkt geçiş izni istiyor. Hızlıca ordu basalım. Hızlıca ordu basmaya devam ediyorum. Sadece bu topraklar için bastım bu ordu bu ordu. Yoksa dünyanın en güçlü devleti yetmez bu ordu. Ekonomi olarak yetiştik. Nüfus olarak çok gerideyiz ama nüfustan kaybettik. Ve savaşı ilan ettim. Zaten bundan sonra full savunma yapacağız. Nüfusu yetmez herhalde orayı savunmak için. İlk işlerden zaten en fazla ne kadar? Ordumuz hızlıca alalım şunu. Kimlerle savaştı şu an? Evet. Bu kadar kişiyle savaştı. Bırakacak zaten. Barış antlaşmasını direkt yapalım. Alamıyoruz. Bizim çok az daha ilerlememiz lazım. Bundan sonra herhalde yani ne düşünüyorum. Niye alamıyoruz? Prestijimiz bu kadar mı düşük? Prestijimiz düşmüş bayağı. Acaba zayıf devletlerle savaştığımız için mi sürekli? Bu topraklar lazım değil mi? Hemen kontrol edelim şuradan. Evet.
Tayyip'e gönderdik. İlla ki kabul edecek. Danimarka'daymış. Oraya çıkartmakla uğraşmayacağız. Ben şuraya alalım. Evet, şöyle geri kalan kilise işlemleri tamam. Çekelelim, parası varsa buradan iyi ordu basabilir. O orada iyi ordusu var bizim. Öyle hiç fena olmayan bir sayıda girmiştik çünkü. Ve sadece yapmamız gereken tek şey savunmak. İlla ki kabul edecek bir yerden sonra. Burada ne kadar ordu var? on dört bin yüz ordu. Şuradan direkt ordu basayım. Bir şey olsa da direkt çıkartma atayım. Nereye çıkartma atacak acaba? Direkt önüne kesmeye gidecek buradaki ordu. Burada da yapıp geri yerine savunmayı yapmaya çalışalım. Güzel. İyi ilerliyoruz. Taktik yaparsak ordu basmazsa eğer orada alacağız orada. Güzel. Tabi bu ordu ne biçim bir ordu. Yine barışmayı deneyelim. İlla kabul edecekler. Daha iki, Birinci Dünya Savaşı'nda farklı şekilde başlayacak. İlişki geliştirmiyorlar ki bizimle. Şu an bu arada Alman İmparatorluğu saldırırsa işimiz bitti. Seri bitti direkt. Şöyle ya, böyle bir coğrafyaya falan yayıldık. Ufak da olsa. Buna rağmen hiçbir şey yapamıyoruz. Fransa iç savaşta zaten yararlanarak gerekli toprakları aldı. Savaşta bir de Avusturya Savaşı'nda. on üç bin tamam, onu tutarız. Nereye gelecek ki o çıkartma? Hmm, oraya geliyor. Geliyor. Hemen şurada yollarını keselim. Ben şurada da iyi sayıda bir ordu çıkartayım. Hemen orduyu şuraya getireyim. O öbür ordu oraya geliyor. Orada yollarını her türlü keseceğiz. Ama kesemedik. O çok kötü oldu.
Hadi orada yağma yapsalar gene iyi. Gerçi kendi topraklar nasıl yağma yap? Allah bende de beyin kalmadı şu an. Tüm beyin kırıntım gitti az önce. Kendi topraklarında yağ, yağma yapan ikisi. Çıkarmamız başarılı olursa iyi. Onun bir kısmı böyle, bir kısmı böyle. Bir kısmı böyle, bir kısmı böyle. Orada iyi orduyla çıktı. O kaç kişi ordu? Orada ordu basmaları çok sıkıntı oldu. Burada kaç kişi ordu var gene unuttum. Fazla kötü olmasın en yanlardan. Ha, orayı aldık, çok güzel. Orada büyük bir savunma gerçekleştireceğiz. Bakayım. Tekrar barışmayı deneyelim. Alamıyoruz bile orayı. Prestijimiz o kadar. O zaman biraz kredi alacağız mecbur. Biraz paslanmış da olabilirim. Oyunu bir süre farklı harita modunda oynuyordum. Direkt buradan orada basacağım. Asker al. Al asker. Orada nüfus, oraları nüfusları çok kullandık. Buradan güzel bir ordu çıktı. Eğer zamanda giderse o ordu çok güzel olacak. Güzel, o kalede bayağı ordularını Deze bir mağlubiyet alacağız. Evet. Nereden geliyorlar orayı da anlayamıyorum. Elimizdekiyle barış yapacağız artık. Lan toprağı alamıyoruz. İşte bu en kötüsü oldu. Hem Hamburg hem Lübeck topraklarını alamıyoruz. Hayır şu ikisini alsak gene ya şunu alırız sonra. Onu da alamıyoruz. İnşallah dururlar. Durmadılar. Daha hareketini ki. Yapabileceğimiz en iyi savunmayı yapacağız artık. Yakında işgal edilen taraf olduk. Çıktık işgal edilen taraf olduk sanırım. Tamam, barış yap. Hatta bir şey bile istemiyorum. Gel barış yap. Hakikaten bu çok kötü oldu. Ülke kaynakları artık bitti neredeyse.
Kredi alamıyorum. Hatta biraz fazla hareket puanı var da. Şey yapabiliyorum gene. Kişilik orduyla orayı alsak yeter şimdilik. Geri orduyu gönder. Asker al. Asker tekrar yolla. Saldırı hakkı bizde olsa çok güzel olacaktı ama neyse. Ve işgal ediliyoruz. Geçmiş olsun. Kendimizi vasallaştırma teklifi edebiliyor muyuz? Biraz savaş tazminatı da alamıyor. Direncimiz de yok bir yerde. Orduya bakalım. Ama burada bir ordumuz var. Hemen şuraya çıkartma atıyorum. Bu kalede bir sağ... Hem buradaki hem de buradaki kalede bir zayıflatma gösterdim onlara karşı. Yani düşman zayıflatıyorum. Oha! Geçemediler. Çok güzel. Ve tekrar işgal ediyoruz. Bir ordu. Kredi almam lazım da krediler daha. Bak. Aha. Üç kredi alabiliyorum. Tamam. Çok güzel. Krediyi çok iyi kullandık bu sefer. Düşman daha işgal ediyor gibi gözüküyor ama tüm gücü tükettik artık düşmanın. Bakın düşmanların bize saldırdığı ordulara. E peki bu ordularla fazla ne yapabilirim? Ve çok kötü yağma yapıyorlar. Yağma yapsınlar. Aşırı önemli değil. Baş o sadece biz. Ama şöyle bir şey yapabilirim ticaret. Hayır. Ama şöyle diyeyim, onlara karşı en büyük silahımız Rus İmparatorluğu. Rus İmparatorluğu'yla ticaret yapacağız. Sen e, savaşlar. Normalde ben böyle ticaret pek kullanmak istemiyorum ama ben bu tip durumlarda tabii elimizdeki paranın hepsini vereceğiz gerçekçi olması için. Oradaki ticaret saldıracak mı? İşini yapmışızdır. Ve şimdi tekrar ilerlemeye başladım. Artık elimizden geldiği kadar. Hatta alamadık doğruyu. Niye? Kale varmış orada. Ben de gittim kale olan yere saldırdım.
Diye saldıracaktım ama yani bu sayıyla da değil yani. Dur dur dur. Şuraya yolla. Şu orduyu getir şöyle. Bu arkada niye ordular duruyor? Getir şöyle ya. Buradaki orduyu da hareket ettiremiyorum ki, hareket ettirsem beter. Ne buradaki orduyu da kilit kaldım ya bunlar yüzünden bir tur. Resmen kilitlediler beni. Öyle bir hareket yaptılar. Adam gidiyor düşman toprağına sana. Bizim, bizim askerler sorgulamak istiyor. Buradaki limana niye gitmiyor bu kontenjan? Bir şey mi var orada? Bakalım kimseyi de sanırım. Orada alabilir bak. Kredi alabiliyor muyum? Kredi alabiliyorsam da bakın bana. Burada bir iki daha fazla alamayacağım, evet. Burada sağlam bir ordu basımı gerçekleştireyim. Burada da buranın niye nüfus bu kadar az? Çok fazla yağma yapmışlar herhalde. Şuralarda da ordu basayım da kitle, kilitlenip kalmayayım. Ay, bur ay ordu, ordu konuşamıyorum da ordu basmayı unuttum. Ha buradaki limanda gitmiş diye böyle gösterdi, anlamadım aslında. Barış yapacağız artık, ne yapacağız? Bu bölgeleri almasınlar. Böyle iyi barış antlaşması yaparız bence. E, şahsen. Ha krediler gene ödendi. Böyle ekonomi gitgide batıyor kredi falan alarak ama yapacak bir şey yok. Buralardan fazla ordu bastığımı hatırlamıyorum. O yüzden daha zor barışı kabul ettirdik. Kimler Rus İmparatorluğu'yla savaştı. Aynı bir savaş ilanı bence kabul et. Yani barışı kabul etmek zorunda bir sonraki. Akıllanmadık. Bir sonraki savaşa hazırlanıyoruz. Borçlar ödensin, paramız bir artıya çıksın. Tüm ordular sınıra.
Adamlar bedava toprak aldı. Adamlar neresi hiç uğraşmadan toprak aldı. Dünyanın en güçlü dördüncü devletiyiz ama adamlar biz, bizi yendi. Zengin sanatlar İmparatorluğu var ama. Neyse. Neyse sonu hazırlıklarımıza devam edelim. Şunlar diyor ki lan şunlar kullanmadı bu savaşta. Hadi kullanmadık. Kazandık bu savaşı. Ee, arkadaşlar e, bence bu bir sonraki videoya kadar bırakalım. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.